Bir haftanın özeti, Mira'nın kıyafetleri, yedek kıyafetleri, oyuncakları, orada giydiği pandufları derken böyle çamaşır birikti. Şimdi hemen onları yıkayacağım. Cuma günleri veriyorlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Mira sen de görüşmek üzere der misin? Bay bay de. Bay bay.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi fırsat bu fırsat dedim. Hazır Mira Mehmet'teyken saç kestirmeye gidiyorum. Şöyle saçımı kestireyim de bir rahatlayayım.
Randevusuz gittim, çok sıra beklerim diye düşündüm ama Allah'tan çok fazla beklemedim. 10-15 dakika bekledim. Hemen beni aldılar sağ olsunlar. Saçlarımı kestirdim. Kaşlarımı aldırdım. Dudak üstümü aldırdım. Şöyle bir rahatladım inanın. Bilmiyorum yakıştırdınız mı ama ben kısa saçı kendime çok yakıştırıyorum. Bilmiyorum, bana daha modern geliyor. Bir de uzun saçla uğraşamıyorum. Düzleştirmesi, şekil vermesi daha zor oluyor. Bir de benim saçlarım uzadıkça inceliyor. İnceldikçe de bakımsız görünüyor. Yani düzleştirsem bile dümdüz olmuyor. Çok bakımsız görünüyordu. Hatta kuaför de dedi saçlarınızın uçları çok incelmiş Selma Hanım dedi. Bilmiyorum, ben çok sevdim. Bilerek biraz kısa kestirdim. Çok çabuk uzuyor arkadaşlar. O yüzden ben de birazcık böyle kullanayım istedim. Daha çabuk şekil veririm. Daha bakımlı, daha özenli duruyor. Sanki böyle diye düşündüm. Biraz da böyle kullanayım. Hatta ombre falan yaptıralım size şey dediler. Ben her kuaföre gittiğimde hani ombre size çok yakışır falan diyorlar. Aslında ben de istiyorum. Çünkü saçınız doğal, hani çok güzel tutar diyorlar. Ama çok fazla zamanım yoktu. Bir dahaki ayama düşünüyorum ombre. Sadece böyle uçlarına doğru hafif bir hava katsın istiyorum. Sordum, 550-600 lira gibi bir fiyatı varmış. Bilmiyorum, yakışır bence. Hani hafif şöyle uçlarına. Kaşlarım da çok sırıtmaz herhalde. Öyle. Şöyle bir kendime geldim ya. Gerçekten kendime geldim. Babası Mira'yı kreşe bıraktı bugün arkadaşlar. Ben de alacağım. O biraz işe geç gitti. Ben de öğlen 1 gibi alıyorum Mira'yı kreşten. 1 gibi alacağım Mira'yı inşallah. Şimdi de bakıyorum şöyle birazcık Müge Anlı'ya bakıyorum. Öyle geziniyorum. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Mira alıştı mı diye soranlar oluyor. İnanın Mira tam olarak alışamadı hala. Şöyle mesela bir gün gidiyor güzel, bir gün gidiyor ağlıyor. Mesela dün çok ağlamış. Hoca dedi ki yani gerçekten o kadar çok ağladı ki dün. Onun önceki gün iyiydi ama. Yani bir günü bir gününü tutmuyor. Şimdi anaokulu yaşında olsa, biraz daha büyük olsa bir iki haftada adapte olur. Ama şu anda tam anlamıyla bir adaptasyon beklemiyorum. Zaten hoca da dedi ki ancak bir ayda Selma Hanım. Yani 2 yaş grubu ancak bir ayda olur. Ama Şunu da belirtmek istiyorum. İnanın ki Mira'nın davranışları çok değişti. Gerçekten mesela eve geliyor ya, ne diyorsam yapıyor, ediyor. Böyle oyuncaklarıyla çok fazla oynamayı sevmeyen Mira gidiyor oyuncaklarını alıyor, oyuncaklarıyla oynuyor. Yani böyle daha disiplinli bir çocuk olmaya başladı ki sadece 3 haftadır gidiyor. İlk 2 haftamızda 2 saatti. Bu hafta işte daha yeni biz başladık yarım gün vermeye. Yani 9 gibi, 8.30-9 gibi bırakıp 1 gibi alıyoruz o şekilde. Ama gerçekten yani kreş bir çocuğu bu kadar mı değiştirir? Bu kadar etkiliyor. Yani mesela kıyafetlerini toplaması, dediğim gibi oyuncaklarla oynaması, hani anne babanın ne derse artık bizim değerimizi mi anladı bilmiyorum ama biz mesela ne diyorsak onu yapıyor, hiç sözümüzden çıkmıyor. Bazı çocuklar kreşe gidince çok şımarır diyorlar. Ama bizimkisi tam tersi. Uysal, tatlı. İnanamıyorum yani, Elizabeth gibi. <laughs> Gerçekten ya, sanki böyle öyle davranıyor ki sanki artık kraliyet ailesinden gelmiş gibi. Çok asil davranıyor. Çok hoşuma gitti. O yüzden onun devam etmesini istiyorum. Televizyona bakayım, Instagram'a bakayım. Ondan sonra Mira'yı almaya gideriz. Sonra da şöyle bir kahve keyfi yaparım.
Bugün BİM'e çok güzel şeyler gelmiş görünüyordu. Mira'yı almadan önce şöyle bir bakayım neler var. Kalan ürünler varsa beraber bakalım. Aktüel ürünler bölümüne geldim arkadaşlar. Şöyle hangi tarafta var acaba? Şöyle bir bakayım. Halılar falan vardı çünkü. Heh, burası. Ya şu hasır tepsinin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Oval hasır tepsi diye geçiyor. 159 lira bu hafta gerçekten efsane ürünler var. Güzel ürünler olunca böyle gelip bakıyorum açıkçası. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Kalpli sunum tahtaları. Çırpıcı set 19.50 ikiliymiş şöyle. Ha, genelde bunu kahve yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle 19.50. Ha, elektronik su pompası, bunlar çok güzel oluyor ya. 69 lira fiyatı. Kahve sunum tepsisi çok güzel. Kaliteli. Şöyle cam değil ama dokuları böyle el işlemeciliği gibi. Çok hoş. Sadece 12 lira 50 kuruş mu? Ay, yanda bir şey gördüm, bayıldım. Bitmemiş. Kapış kapış gider diye düşündüm. Zaten çoğu şey gitti ama bakar mısınız Amerikan servislerin güzelliğine? Şöyle bakın, Amerikan servis pamuk polyester. Altı da şöyle, bunlar leke de tutmaz. Ne kadar? 29.50. Bayıldım. Çok güzel arkadaşlar. Bakayım altta başka desen var mı? Çok hoşuma gitti.
Sadece 29 lira 50 kuruş. Çok hoş, çok güzel görünüyor. Bakalım şöyle göstereyim sizlere. Tatlı dondurma sunumluğu var. Ben desenini beğendim açıkçası arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Hemen yana geldiğimizde bakın yan tarafta şöyle mutfak gereçleri var. Bunlar çok kaliteli oluyor arkadaşlar. Nereden biliyorsun Selma derseniz ben geçen sene aldım ve hala kullanıyorum. Gerçekten çok kaliteliler, böyle basit değiller. Günlük kullanım için tavsiye ederim. Bakın çırpıcısı var. Şöyle çıkarabilirsem size göstereyim. Gerçekten ben memnun kaldım. Hatta kepçesi bile var. Fiyatı 32 lira 50 kuruş. Hemen yan tarafa geldiğimizde bakın yan tarafta böyle kaşıklık, çatallık var, bıçaklık. Kaşık, çatal ve bıçak deseni var. Ne kadarmış bunun fiyatı? 59 liraymış arkadaşlar. Hemen yine aynı desenin bakın şöyle meyve tabağı var. Onda da yine aynı figürler var. Çatal, kaşık, bıçak. Şöyle. Bunun fiyatı ne kadarmış hemen söyleyeyim size. Meyvelik 69 lira. Bir de aynısının peçeteliği var. Onda da yine şöyle göstereyim size. Bunun fiyatı da 69 liraymış. Evet şöyle. Burada bakmadığımız bu rafta bir şey kaldı mı diye şöyle bakayım. Bu kalmış. Bakın bu gerçekten bende makine var ama kullanmıyorum. Niye diye sorarsanız mükemmel. Pratik oluyor kışın. İşte portakal suyu sıkmak için vesaire. 24 lira 50 kuruş gayet iyi. Şimdi şu kısma baktık. Bu kısma baktık. İsterseniz bu bölüme bakalım. Şöyle pasta servis seti diyor. Yalnız ben şuna bakar mısınız? Bayıldım. Hem geleneksel gibi hem modern. Yani deseni de çok hoşuma gitti. 6+1 109 lira. İhtiyacı olan kaçırmasın derim. Çok hoşuma gitti açıkçası. Aynısını bu 109 lira, kurabiyeli 89 lira. Bir de aynısını şöyle ayaklı pasta seti var. Böyle alınıp aslında bir takım yapılabilir. Bir de şunu merak ettim. Bakalım mı? Ne yazıyor? Aurora çay seti. Paşabahçe'nin. Bakalım isterseniz şöyle bir. Bakın şu şekilde. Fiyatı ne kadarmış? 129 lira. Şöyle çıkarayım. Yakından bakın. İncecik, çok güzel. Şunu da göstereyim. Bakın bu şekilde. Evet, bu kısma da baktık. Şöyle kapatayım hemen. Kapattım. Biliyorsunuz kapatmadan koyamam. Şimdi gelelim en üst tarafa. Bakın aynısının çay tabağı var. 69 TL. Yağlık sirkelik 39 lira 50 kuruş. Aa, kaselik de varmış aynısının. Çok iyi. Reçellik, şekerlik 24 lira 50 kuruşmuş. Bir de şurada çelik tava.
Ha, ne güzel bu. Ne kadarmış? 89 lira. Bir de döner tabla var biliyorsunuz. Şöyle 169 lirada onun fiyatı. <coughs> Çok pardon. Bu kısımda bakmadığımız bir şey yok sanırım. Bir de şu dikkatimi çekti. Dertsiz runner 40'a 120 santim. Şöyle göstereyim size. Fiyatı bana çok iyi geldi. Leke tutmuyor en önemlisi. Hemen şöyle göstereyim. Ne kadar biliyor musunuz? Hazır mısınız? 32 lira 50 kuruş. Çok güzel değil mi deseni günlük için? Ben beğendim valla. Çok hoşuma gitti. Ha, bakın Amerikan servisi de var böyle. Ha, bu da çok güzel. Bu ne kadar acaba? Masa Runner 32 çok amaçlı sepet. Bunu da bir sorarım. Bunlar tekli mi satılıyor acaba? Ama bunlar da güzel. Çok hoş. Evet. Bakalım. Bu neymiş? Çanta. Yalnız bunlar tekli mi ikili mi merak ettim. Şöyle bir sorayım. Şöyle, şöyle Amerikan servis olarak bile kullanılabilir bence. Reklamlarda görmüşsünüzdür bakın. Şöyle hasır desenli runner arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Bir de aynı desenin şöyle kırlentleri var. Halısı var. Kırlentler 34 lira 50 kuruşmuş. Yine banyo paspas takımı da var. Banyo paspas takımı da 89 lira 90 kuruşmuş. Ama şey ya, ben şunu çok sevemedim. Biraz basit duruyor. Şimdi kreşe geldim arkadaşlar. Şöyle zile basayım. Açılsın, Mira'yı alayım. İnşallah bugün çok ağlamamıştır. Bakalım. Mira, bugün kreşin nasıl geçti? Ne yaptınız bugün? İlk önce buradan basıyoruz Mira. Heh. Geç bakalım. Aa, eline yıldız mı yaptı abla?
Kreşten gelince çok yorgun düşüyor arkadaşlar. Uyudu hemen kuzucum ya.
Kahve mis oldu valla. Yanına da şöyle bir tane de çikolata koydum arkadaşlar. Mira'nın köpeği de benimle. Mira genelde okula bu köpekle gidiyor. Bu köpekle uyuyor. Köpek onun her şeyi. Uyandığında ulaşsın, orada dursun. Ben de şöyle Mira uyanmadan afiyetle kahvemi içeyim inşallah. Kahvemi içtim geldim arkadaşlar. BİM'de gerçekten çok güzel şeyler vardı. Selma bir şey almadan durur mu? Tabii ki de durmaz. Gerçekten hem uygun fiyatta hem de kaliteli ürünler vardı bence. Şöyle aldıklarımla başlayalım isterseniz. İlk olarak Mira'ya şöyle bir kitap aldım arkadaşlar. Mira kitap okumayı çok seviyor maşallah. Mesela sabah okur, akşam okur. Sürekli aynı kitapları okuyoruz. Böyle içeriği değişik kitaplardan almak istedim. Böyle görselliği farklı olsun istedim. Bir de bu bayağı sayfa. Mesela okuruz, bunu okuruz, bitiririz mesela. Diğer kitapları daha kısa sayfalı. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı 17 lira 50 kuruştu sanırım. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarındanmış. Şöyle baktım güzel yani içeriği çok güzeldi. O yüzden hoşuma gitti. Kar yağıyor. Hani sıcak soğuk kavramlarını öğrendi. Bu kitapla da pekiştirmiş olur havanın soğukluğunu, sıcaklığını. Bakın şöyle anneli falan da. Yani hoşuma gitti. 17 lira ya da 18 lira gibi bir fiyatı vardı. Gelir gelmez şu Amerikan servisi çıkarttım. Hemen size göstereyim. Çok hoşuma gitti. Gerçekten kaliteli duruyor ve leke tutacakmış gibi de durmuyor. Bir tane aldım. Neden bir tane aldın Selma derseniz şey için aldım ben. Biliyorsunuz kışın biraz daha havalar soğusun. Balkon takımını koyacağım. Balkon takımıyla çok güzel olur. Yapraklı yapraklı ledlerim de var. Oraya güzel bir dekorasyon yapmayı düşünüyorum. O yüzden aldım bir tane. Bunun fiyatı da ya 29.90'dı 30-32 civarıydı. Söylemiştim ama videoda unuttum. Ve gelelim şu runner'a. Çok hoşuma gitti. Bu aslında geçen hafta gelmişti. Geçen hafta gitmeye fırsatım olmamıştı. Baktım dedim ki ya bu haftada kalmış, alayım. Size zaten detaylı bir şekilde göstermiştim. Dertsiz runner. O yüzden çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz mesela yemek yerken yağ falan dökülüyor. Leke olunca hiçbir şekilde çıkmıyor. O yüzden dertsiz masa örtüleri, runnerlar bence günlükte daha kullanışlı. Şöyle bir tane alayım dedim. Bu da yine 30 küsürdü. Zaten yine söylemiştim size. Bir de bunun şeyi vardı. 6 Amerikan servis, bir runner. O da 69 lira mı neydi? Bence Amerikan servise gerek yok. Bunun üzerine mesela Amerikan servis de olur. Ahşap yani şu tarz bir Amerikan servisi de güzel durur diye düşündüm. O yüzden Amerikan servis almadım. Benim aldıklarım bu şekildeydi. Acaba diyorum şundan birkaç tane daha mı alsam ama diyorum ki şimdi Aralık, Ocak, Şubat gibi inşallah yeni mobilyalar gelecek. Yeni mobilya alacağız. Hani eve uyar mı uymaz mı ondan da tedirginim. O yüzden şimdilik kalsın dedim. Bir haftanın özeti, Mira'nın kıyafetleri, yedek kıyafetleri, oyuncakları, orada giydiği pandufları derken böyle çamaşır birikti. Şimdi hemen onları yıkayacağım. Cuma günleri veriyorlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.